Git ellere yar ol da git.
Mercedes-Benz W124 otomobil dünyasının efsanesi, dayanıklılığın, zarafetin ve mühendislik mükemmelliğinin simgesi. 1984 yılında tanıtıldığından bu yana otomotiv tarihinin en önemli modellerinden biri olarak kabul edilen W124 hala yollarda sıkça karşımıza çıkıyor. Peki bu aracı bu kadar özel kılan nedir? Neden üzerinden onlarca yıl geçmesine rağmen bu kadar popülerliğini koruyabiliyor? W124, Mercedes-Benz'in ömür boyu dayanıklılık ilkesiyle ürettiği son modellerden biri olarak bilinir. O yıllarda Mercedes araçlarını yalnızca lüks tüketim ürünü olarak değil, aynı zamanda uzun yıllar boyunca sorunsuz bir şekilde kullanılabilecek makinelere dönüştürmeyi hedefliyordu. Bu videoda W124'ün tarihinden tasarımına, mühendislik detaylarından neden hala bu kadar sevildiğine kadar her yönünü inceleyeceğiz. W124'ün doğuşu Mercedes-Benz'in bir önceki efsanesi W123'ün başarısına dayanır. W123 dayanıklılığı ve lüksü bir arada sunarak büyük bir ticari başarı elde etmişti. Ancak 1980'lere gelindiğinde otomotiv dünyasında aerodinamik tasarımlar ve daha hafif malzemeler ön plana çıkmaya başlamıştı. Mercedes, W123'ün başarısını daha ileri taşımak ve bu yeni trendlere ayak uydurmak için W124 projesini başlattı. W124'ün tasarımında Mercedes'in ünlü tasarımcısı Bruno Sacco liderlik etti. Bruno bu modeli zamansız ve işlevsel bir tasarım felsefesiyle geliştirdi. Ona göre bir Mercedes yalnızca üretildiği dönemde değil, yıllar sonra da modern görünmeliydi. W124 bu anlayışın tam bir örneğiydi. W124 uzun kaput çizgisi, kısa arka kısmı ve net yüzey detaylarıyla sade ama etkileyici bir görünüm sundu. Araç modern tasarımın yanı sıra Mercedes-Benz'in klasik DNA'sını da koruyordu. W124 yalnızca estetik açıdan değil, aerodinamik olarak da bir devrimdi. 0.29 CD sürtünme katsayısı döneminin birçok otomobiline kıyasla inanılmaz düşük bir değerdi. Bu yalnızca yakıt verimliliğini arttırmakla kalmadı. Aynı zamanda yüksek hızlarda daha sessiz bir sürüş sağladı. Yan aynalar gövdeye tam entegre olacak şekilde tasarlanmış ve aerodinamik bir yapıya sahipti. Kapı kolları hem işlevsel hem de estetik bir şekilde gövdeyle uyumlu hale getirildi. Tekerlek boşlukları araca hem kaslı hem de dengeli bir duruş kazandırdı. W124 yalnızca dış tasarımıyla değil, teknik özellikleriyle de mühendislik harikası bir araçtır. Mercedes bu modelde yalnızca dönemin değil, gelecek yılların da standartlarını belirleyecek yenilikler sundu. W124 geniş bir motor yelpazesiyle sunuldu ve her türlü sürücüye hitap etmeyi başardı. Dizel motorlardan performans canavarlarına kadar birçok seçenek vardı. Bu motorlar düşük yakıt tüketimi ve uzun ömürleriyle tanındı. 300 dizel doğru bakımla 1 milyon kilometreyi rahatça görebiliyordu. Bu özellik onu taksi şoförleri ve uzun yol sürücüleri için vazgeçilmez kıldı. Benzinli seçenekleri 2.0 litreden 5.0 litreye kadar geniş bir yelpazeye sahipti. E200 ve E320 günlük kullanım için mükemmel bir denge sunarken daha güçlü motor seçenekleri performans tutkunlarının gözdesiydi.
W124 serisinin zirvesi olan 500E Porsche ile ortaklaşa geliştirildi. 5.0 litrelik V8 motoru 326 beygir gücü üretiyor ve aracı sadece 5.5 saniyede sıfırdan 100 km/s hıza çıkarıyordu. W124'ün süspansiyon sistemi konfor ve yol tutuşu arasında mükemmel bir denge sağladı. Ön aksta çift salıncaklı süspansiyon ve arka bağımsız süspansiyon her yol koşulunda üstün bir performans sundu. Ayrıca bu model ilk kez 4MATIC 4 tekerlekten çekiş sistemiyle tanıtıldı. Bu sistem özellikle karlı ve kaygan zeminlerde araca üstün bir yol tutuşu sağladı. W124 Mercedes-Benz'in ilk kez hava yastığı ve ABS gibi özellikleri standart hale getirdiği modellerden biriydi. Ayrıca aracın fren sisteminde kullanılan EBD yani elektronik fren gücü dağılımı teknolojisi ani frenlemelerde daha güvenli bir duruş sağladı. W124 yalnızca dayanıklı değil, adeta zamana meydan okuyan bir araçtır. Mercedes bu modeli tasarlarken ömür boyu dayanıklılık ilkesiyle hareket etti. Bu dayanıklılık birkaç temel unsura dayanıyordu. Malzeme kalitesi. Gövde panellerinde kullanılan paslanmaya dayanıklı çelikler aracın dış yapısının yıllarca sağlam kalmasını sağladı. İç mekanda kullanılan deri ve ahşap malzemeler de hem estetik hem de dayanıklılık açısından mükemmel bir standart sundu. Mekanik güvenilirlik. W124'ün motorları ve şanzımanları uzun ömürlü olmalarıyla ünlendi. Özellikle dizel motorlar düşük maliyetli bakımlarla bile yıllarca sorunsuz çalışabiliyordu. Modern araçların aksine W124'ün elektronik sistemleri daha sade ve dayanıklıydı. Bu da aracın bakım maliyetlerini düşürürken uzun vadede daha az arıza yaşamasını sağladı. W124'ün bugünkü popülerliği onun zamansız tasarımına ve dayanıklılığına dayanıyor. Koleksiyoncular ve klasik otomobil severler için vazgeçilmez bir model haline geldi. Özellikle düşük kilometreli ve iyi korunmuş modeller ikinci el piyasasında yüksek fiyatlara alıcı buluyor. Özellikle E500 ve T model gibi özel versiyonlar yatırım aracı olarak görünüyor. Mercedes-Benz W124 için yedek parça üretimine uzun süre devam etti. Bugün bile bu araç için yedek parça bulmak oldukça kolay ve uygun fiyatlı. W124 modern araçlara kıyasla daha sade bir teknolojiye sahip olsa da bu sadelik onu daha güvenilir ve kullanıcı dostu yapıyor. Gelin biraz da W124 serisinde öne çıkan modellere bir bakalım. 200 dizel ve 300 dizel dayanıklılıklarıyla tanınan bu modeller ekonomik ve uzun ömürlü yapılarıyla dikkat çekti. 500E Porsche ile geliştirilen bu model performans tutkunlarının gözdesi oldu. T model Station Wagon versiyonu geniş iç hacmi ve yüksek taşıma kapasitesiyle aileler ve iş dünyası için mükemmel bir seçimdi. W124 otomotiv dünyasında sadece bir araç değil, aynı zamanda bir mühendislik efsanesidir. Dayanıklılığı, tasarımı ve sürüş keyfiyle Mercedes-Benz'in altın çağını temsil ediyor. Bugün bile W124 hem günlük kullanımda hem koleksiyonlarda hak ettiği değeri görmeye devam ediyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? W124 Mercedes-Benz'in altın çağı mıydı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar esen kalın.